Merhaba arkadaşlar, Amerika'dan bahsediyorum. Biz F dört yüzleri almasaydık bize F otuz beşleri çok severekten vereceklerdi. Tabii ki yani bu böyle olur. Başka türlü olacağını zannetmiyorum. Yani mesela Boğaziçi Üniversitesi'ndeki rektörü de değiştirsek yani bir problem çıkmayacaktı. Sorun, sorun sadece rektör. Yani, yani başka bir şey değil. Aynı şekilde sorun sadece işte S dört yüz. Onun için hani asıl aslında bizim daha iyilik meleği olan bazı aydın kesimler var. Hani onlar da aynı şekilde ya S dört yüzü niye alıyoruz biz? Kendimizi savunmayalım. Gelsinler üstümüzü başımızı açalım. Yani hiçbir güvenliğimiz olmasın. Yani bize saldırmazlar zaten. Yani ya da bize işte herhangi bir şekilde zorda bırakmazlar. Onlar çok iyi kalpli insanlar diye düşünüyorlar. Yani böyle düşünüyorlar herhalde. Çok iyi bir insanlar. Çok yala, ya pardon ya, yanlış söyledim. Çok böyle ha, yarayışlı, her türlü fikre, zeka seviyesi yüksek insanlar. Belli zaten bunlar. Hani burada kafa yormaya gerek yok. Yani Amerika'da bizim çok iyiliğimizi düşünüyor. Her türlü, her yönden. Demokrasi timsali. Yani e, kendi altı Ocak'taki şeylerdeki gibi değil canım. Yani onlar yani demokraside öyle hatalar olabilir yani. Ama bu insanlar çok düzgün insanlar, çok şey insanlar, çok iyi yönetiliyorlar. Çok iyi bir şekilde bizim her türlü iyiliğimizi düşünüyorlar. Çok dostlar. Hangi soy şeydendi ya? Yani neyse fazla fazla karıştırmayalım. Çok iyi bir şeye dayanıyorlar. İnsanlık hakkı dediğin zaman onlardan sorulur. İnsan hakları. Yani her türlü her türlü melek gibi iyilik timsali, her zaman her dediğinin arkasında duran, hiçbir şekilde entrika çevirmeyen öyle bir millet. Biz de çok güveniyoruz zaten ya. Hani biz yanlışlıkla işte S dört yüzleri aldık. Yani yanlışlıkla da kullanacağız yani. Artık başka bir şey yok da. Hani bu yanlışlıkla oldu yani. Biz bilmeden yapıyoruz.
Ne yapalım? Artık olmuş yani. Biz çok kötüyüz. Yani çünkü hakkımızı savunuyoruz. Yani hakkımızı savunmamamız lazım. Yani bize büyük bir ihtimal çok dostane bir şekilde davranacaklar. Her türlü her türlü kapılarını açacaklar. Hatta kapımızı da açacaklar yani. Sevgiler, saygılar. Bu iyilik dolu insanları çok bir şey özveriyle, saygıyla dinlememiz lazım. Bizleri çok seviyorlar çünkü.